Buyurun Saniye Hanım, konuşabilirsiniz.
Merhaba, merhaba ben Saniye Can. Gürkan Can'ın annesiyim. Bu çekimlerin internette yayın, yayınlanmasına izin veriyorum.
Tamam, teşekkür ederiz. Bundan sonra biz de Gürkan'la yapacağımız çalışmaları e, internette yayınlayıp e, gelişmeleri takip edeceğiz. Yani e, şu andaki durumundan üç beş ay sonraki çektiğimiz çekimlerde de ne duruma gelmiş onu gözleyeceğiz.
Tabii.
Merhaba Gürkan.
Merhaba, merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? İyisin. Gel şimdi seninle bir okuma yapalım. Hadi güzelce yaklaş.
Yaklaş.
Ama net şekilde söyleyeceksin. Öz. Ha, aferin.
Yavaş.
Öz. Aferin. Öz. Ha, aferin. Ha. Hadi. Oku. Aferin. Özleme. Çok güzel. İşte böyle net çıksın. Ha, şimdi şimdi bir buraya çekeceğiz. Bu neydi?
Rahat. Rahat ol.
Söyle. Şurayı çekiyoruz. Ha. Şimdi şurayı çekiyoruz. Şuraya bak, şuraya, şuraya. Bunu oku. Dil. Ha. Şimdi neydi? Şu. Ha. Bir daha söyle. Buraya bak da söyle. Ha. Şimdi bunları abin görecek. Düzgün herkese de diyecek ki bak Gürkan'ın okuması gelişti. Şimdi bir de yazalım. Olur mu Gürkan? Güzel yazalım. Şöyle tane tane. Hadi bakalım. Al kalemi.
Kalemini al anne. Al elini.
Yakışıklı Gürkan. Bu ceketler senin kim gönderdi? Söyle. Ceket çok güzel. Çok şey duruyor böyle. Yani fotojenik duruyor. Böyle ne bileyim motor mu sürüyorsun sen bununla?
Ben kuş.
Ne yapıyorsun motorun önünü?
Motor süreceğim.
Kaldır bakayım motoru.
Ben motoru, ben, ben motoru sevmiyorum.
Aferin. Motor da sürüyor güzel. Güzel, aferin.
Ben motoru sevmiyorum.
Evet. Hadi gel.
Şimdi abini seviyor musun? Abin nerede senin? Almanya'da. Tamam, Almanya'da.
Özledin, özledin mi?
Bunlara selam söyleyeceğim. Abi seni çok seviyorum de bakayım.
Söyle.
Abi seni çok çok güzel söyle. Çok seviyorum.
Seni
Tamam.
çok özledim.
Şimdi yazalım. Yazalım bakalım Gürkan, hadi. Yaklaş. Fazla sıkma kendini. Ya gevşek tut şöyle. Gevşe. Hadi bakalım.
Adam çok heyecanlı ya.
Çok heyecanlı tabii canım.
Rahat ol, rahat sıkma. Sıkma hiç.
Burnun eğrilip gidiyor, yapma.
Kaldır başını diyor. Rahatça dur canım, bir şey yok.
Hocam tamam ya şu rahat ol.
Hadi. Sıkma kendini. Gevşek. Hadi.
Amanın.
Bırak kaşınmayı.
Ortalığı yırttı çocuk.
Aferin. Ha? Tamam. Öz, aferin. Harikasın Gürkan. Şimdi Gürkan'ın hakkında bilgiler vermeye devam edeceğiz. Gürkan sen yaz, hem ben konuşacağım ben. Gürkan aslında okuma yazmayı bilen bir çocuk, bir gençimiz diyelim. Önceden e, tabii e, öğrendi. E, aşağı yukarı Gürkan'la on bir senedir tanışıyoruz. on bir senelik öğrenci memunu e, öğrencimizi beş yıl, altı yıl okuttum değil mi?
Evet.
E, Gürkan şu anda interneti kullanır. Cep telefonunu kullanır. Devam et sen yaz, yaz ben konuşuyorum. Şu cep telefonunda iPhone. Çok güzel bir cep telefonu. Bunun istediği gibi internete girer, arkadaşlarını, abisini Almanya'dan arar. Ee, Gürkan yakında sen yaz, devam et. Ben senin hakkında bilgiler vereceğim. Gürkan pasaport sahibi. Evet. Evet, evet. Gördünüz pasaport. Pasaport çıkartmış. Nereye gidecek Gürkan? Abisinin yanına gidecek. Almanya'ya. Ziyaret edip gelecek. Evet. Evet. Evet, Gürkan'ın ailesi. Gürkan bak. Evet. Burada da resmi. Şöyle yan yana getirelim. Gürkan. Tamam Gürkan, devam et. Seni izliyorum.
Sıkma annen kendini, rahat dur.
Hadi rahat ol. Heyecanlanma. Seninle daha e, vücut geliştirme e, çalışmaları yapıyor. Dumbbell'la çalışıyor. O çekimleri sonra yapacağız. Şimdi değil. İlk etapta bu çalışmalarımızı yapalım. Bu arada kimi tanıtıyoruz? Annesi Gürkan'ın kankasını tanıtıyoruz. Gürkan'ın kankası Tolga.
Orada.
Tolga ile çok iyi anlaşıyorlar.
Ha.
Tolga da gerçekten okur yazar bir çocuk, bir genç oldu.
Yukarıya, yukarıya şey, yukarıya gelir.
Yukarı gideriz, gezeriz.
Evet.
Tamam mı?
<laughs> Tamam hocam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi çalışmalar.
<laughs>
Yaz. Gözlüyorum, sen devam et Gürkan. L. L'deyiz şimdi.
E, en çok da ben gittim hocam yukarı, yukarıya. Geyik Bayramı'na en çok en çok giden öğrencisi benimdir.
Yaz, aferin Gürkan. Devam et. Çok gayretli bir öğrencimiz aynı zamanda. Çok efor sarf ediyor.
Ozan ne yapıyorsun?
Yaz Tolga, yaz.
Ozan çok ya çocuk.
Tolga da şu anda şunları bir okumayayım Tolga, görelim.
Ha.
Ee, artık hece kitabını bıraktık, düz yazılara.
Çiçek, çiçek topladı, kopardı.
Kopardı, kopardı.
Sonra kocaman kırmızı bir çiçek o buldu.
Bu. Hı, tamam, devam et. Devam et Tolgacığım, hadi. Sen yazmana devam et. Biz de yazmamıza devam edelim. Hadi Gürkan, seni bekliyoruz. Sahnen bu arada konuşabilirsiniz.
Sorun söyle.
Gürkan'daki e, durumları, e, önceki daha bizim de çalıştığımız durumları, sonraki gelinen durumları, şimdiki durumları anlatabilirsiniz.
Gürkan şimdi bundan çok kötüydü daha önce. Yürüyemiyordu tabii. Ayaklarını bize basamıyordu, kalem tutamıyordu. İlkokulda size gelince size okuma yazmayı öğrettiniz. Ama ondan sonra okul değişti, değişince okuma yazmayı çocuk da yani geri, he, orada geriledi.
Sonra iş okuluna gitti. Tabii iş okulunda e, ders vermediler pek fazla.
Hiçbir ders göstermediler. Sadece işle ilgilendiler. Okumadan geriledi yani, çünkü okuma yazmayı unuttu çocuk diyebilirim.
Şu anda biz teslim aldık Gürkan'ı.
Şimdi evet, tekrar size İnşallah.
Bundan sonra ilerletmeye devam edeceğiz. Ee, böyle telaffuz çalışmaları yapıyoruz bol bol Gürkan'la. Ee, bu net sözcükleri, kelimeleri net çıkarma çalışmaları, sesleri net çıkarma çalışmaları yapıyoruz. Gürkan da akıllı bir çocuk.
Gürkan kasmasa kendini, rahat oturursa her şeyi yapacak.
Hadi. Hadi Gürkan. Kasmadan güzel şöyle serbest bırak kendini. Ha? Aferin canım. Bravo.
Şimdi çalışmalarımız böyle devam ediyor. Gürkan, şimdi şeyi kapatıyorum. Abine selamlar söyle bu el salla. O seni Almanya'dan izleyecek.
Geliyorum. Geliyorum abi.
Geliyorum abi de, pasaportumu çıkarttım de. Göster pasaportumu, tut. Abi geliyorum. Geliyorum de. Tamam. Hadi teşekkür ederiz. İyi çalışmalar, devam edelim. Bundan sonraki çekimlerimizde daha iyi oluruz umarız. Tamam mı Gürkan? Hadi bak.